Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf matematik konularından ikinci dereceden fonksiyonun grafiği yani parabolü incelemeye devam ediyoruz. Bu yedinci video biraz uzun bir seri oldu ama her bir video on üç on dört dakika arası ve genel olarak tek bir bilgi içeriyor. Ve bu oynatma listesinin tamamını izlediğinizde tüm konuyu çok güzel bir şekilde kavramış olacaksınız. Şimdi buraya videomuza başlamadan önce e, Serap Aslan Matematik kanalına henüz abone olmadıysanız hemen oluyorsunuz ve videoyu da beğendiyseniz o zaman başlayalım. Şimdi bir doğru ve parabolün birbirlerine göre durumları. Gördüğünüz gibi üç durumda olabiliyorlar. Bir, doğru parabolü iki noktada keser. İkincisi tek noktada deyip geçer, teğet olma durumu. Ve üçüncüsü kesişimleri yoktur. Şimdi bu durumda hani neler yapacağız? Bir parabol ve bir doğrunun birbirlerine göre durumlarını sorduklarında neler yapacağız? O da burada yazıyor. Diyor ki y eşittir mx artı n doğrusu ile y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün birbirlerine göre durumlarını belirlemek için iki denklemin ortak çözümü bulunur. Bu ortak çözüm x ya da y'ye bağlı ikinci dereceden denklemi oluşturur. Ve bu denklemde delta sıfırdan büyük ise birinci durum, delta sıfıra eşit ise teğetlik durumu ve delta sıfırdan küçük ise doğru parabolü kesmez, yani ortak noktaları yoktur. Şimdi bu kadar şey anlattık. Ne demek istediğimi örnekte anlatayım ve hemen hepiniz anlayın. Haydi bakalım. Sorumuz diyor ki y eşittir üç x artı üç eksi üç pardon doğrusu ile y eşittir x kare eksi bir parabolünün birbirlerine göre durumlarını belirleyelim. Hadi bakalım biraz önce bahsettiğimiz şeyler neymiş burada yapacağız. Önce ortak denklemi belirleyelim. Yani x kare eksi biri eşit diyeceğiz üç x eksi üçe. Doğru denklem, doğru denklemiyle parabol denklemini eşitleyeceğim ki ortak bir denklem çıksın. Şimdi buradan sonra yapacağım şey hepsini aynı tarafa toplayıp sıfıra eşitlemek. X kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır. Şimdi buradan sonra delta ile de bulabilirim. Ama burada görüyorsanız eğer çok kolay çarpanlarına ayrılan bir denklem. Bunun kökleri eksi iki, eksi bir, x ve x. Yani çarpanlarına ayrılıyorsa eğer iki kök buluyorsanız zaten delta sıfırdan büyüktür.
Şimdi buradan kökleri kolayca bulduğumuz için delta'ya hiç bulaşmadık. Hemen buradan çözümü tamamlayabilirim. Şimdi bu e, x değerleri, x bir ve x iki değerleri e, parabolle doğrunun kesiştiği noktalardaki apsisler. Yani buranın apsisi iki, buranın apsisi bir. O zaman y'lerini bulmak için ister burada, ister burada, istediğiniz yerde yerine koyabilirsiniz. Şimdi ben parabolde yerine koyayım. ikinin karesi eksi birden ne çıktı? üç. Demek ki burası iki üç noktası. Diğerini bulalım. birin karesi eksi bir, sıfır çıktı bu da. O zaman diğeri de bire sıfır noktasıymış kesişim noktaları. Hadi bakalım devam. Ve bir diğer güzel soru daha gelsin. Y eşittir x kare eksi iki x eksi üç parabolü ile y eşittir x eksi bir doğrusunun kesişim noktalarının apsisleri toplamı kaçtır? Şimdi demek ki e, bu kesişimlerini vermiş. İki tane ortak noktaları var. Yani deltayı istemiyor burada. Ama ne istiyor? Önce bir ortak çözüm yapalım. Denklemini bir bulalım. Nedir? X kare eksi iki x eksi üç eşittir x eksi bir. Hepsini aynı tarafa toplayalım. X kare eksi üç x eksi iki eşittir sıfır. Şimdi diyor ki bu ortak çözümden iki tane nokta çıkacak ve bu apsislerinin toplamını istiyor. Şimdi arkadaşlar bunun köklerini bularak yapmaya tabii ki gerek yok. Biliyorsunuz ikinci dereceden denklemlerde öğrendiğimiz bir formül var. Köklerin toplamı eksi b bölü a formülüyle bulunur. A neydi? X karenin katsayısı bir. B neydi? X'in katsayısı eksi üç. C sabit sayı eksi iki. O zaman buradan kökler toplamı eksiyi koydum ve eksi üç b'nin değeriydi, a'nın değeri bir. Kökler toplamı üç olacaktır. Yani burada kökleri bulmadan hemen kökler toplamını bularak diğer soruya geçiyoruz. Yorumlarınızı mutlaka video altına yazın. Anladığınız, anlamadığınız her şey. Haydi bakalım. Ve yeni soru. Haydi y eşittir x kare artı iki parabolü ile y eşittir on eksi x kare parabolünün kesişim noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Kesişim diyor, ortak çözüme hemen başlıyorum. Şimdi x kare artı iki ile on eksi x kare eşitliyorum. Hep aynı şeyi yapıyoruz. Ortak bir denklem bulacağız. Eksi x kareyi karşıya gönderdim. iki x kare onu karşıya gönderebilirim ya da bu tarafta kalsın. Hadi ikiyi göndereyim, sekiz. Buradan x kare eşittir dört. Şimdi karesi dörde eşit olan iki sayı vardır. Tabii ki söylediğinizi duyuyorum. Bir tanesi iki, bir tanesi eksi iki.
Şimdi bu noktalar arasındaki uzaklığı sorduğuna göre y'lerini de bulalım. Y'den hangisini isterseniz yerine koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Şurada koyalım. Birinci de koyalım. ikinin karesi artı ikiden e, altı. Tabii ki kare olacağına göre eksi ikiyi de koysanız aynı değer çıkacak. O da altı. Demek ki noktalarımız ikiye altı ve eksi ikiye altı. Şimdi burada iki nokta arasındaki uzaklık formülü kullanmamıza gerek yok. Hemen bir koordinatta göstereyim kısaca. Şimdi çizerek göstermek istedim size. ikiye altı ve eksi ikiye altı bir, bir yatay bir doğru üzerindeler ve aralarında sadece eksi ikiden sıfıra iki birim, sıfırdan ikiye iki birim, yani toplamda dört birim mesafe vardır. Haydi diğer soruya geldik bile. Ne diyormuş yeni sorumuzda? Y eşittir x kare artı dört x eksi bir parabolü ile y eşittir iki x eksi a doğrusu iki farklı noktada kesiştiğine göre a için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İki farklı noktada kesişiyor. Hemen hepiniz biliyorsunuz. Delta sıfırdan büyük olmalı ama hangi denklemde? Tabii ki eşitleyeceğiz ve ortak çözüm yapacağımız denklemde. Yine eşitleyelim. Hep aynı şeyle başlıyoruz çünkü bunu aklınızda tutun. Ortak çözümde denklemler eşitleniyor ve hepsi aynı tarafa taşınarak sıfıra eşitleyeceğiz denklemimizi. X kare burası artı iki x eksi bir eksi a eşittir sıfır denkleminde deltayı bulacağız. Şimdi burada delta'nın formülü neydi? B kare eksi dört A C. Şimdi geldik buraya. B dediğimiz x'in katsayısı ikinin karesi eksi dört çarpı a bir yazmamıza gerek yok. C ise eksi bir eksi a. Neydi delta? Sıfırdan büyük olmalı dedik. Çünkü iki tane e, noktada kesişiyorlarmış. Şimdi şu parantezi şöyle biraz uzatıyorum. Ve burası dört. Çarpalım. Artı dört. Bir de burayı çarpalım. Artı dört a büyüktür sıfırdan. Bakalım bir işlem hatası, pardon, evet gördük. Şurası eksi a'ydı. Karşıya geçerken artı a olacak. Burası artı olacağına göre hemen burası ne oldu? Eksi dört a yakaladık. Şimdi burası sekiz, eksi dört a'yı karşıya geçirdim dört a. Her tarafı dörde böldüm. A küçüktür ikiden. Ha bakalım bu da nerede var? A şıkkında. Nasıl gidiyor? Umarım anlıyoruzdur. Yeni soruya geçelim.
İşte yeni sorumuz y eşittir x kare eksi m artı iki x eksi bir parabolü y eşittir x eksi beş doğrusuna teğet olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı. Teğet dedi mi ne diyorduk? Delta eşit olmalı sıfıra. Tabii ki hangi denklemde eşitleyeceğiz önceki denklemleri? X kare eksi m artı iki x eksi bir parabolünü x eksi beş doğrusu denklemini eşitledim. Şimdi bu tarafa aldığımızda e, x eksi x olarak geçecek. Buranın da zaten katsayısı eksi. Yani eksi bir olarak geçecek ama eksi parantezinde onu artı bir olarak yazabilirim. Böylece dağıtıldığında eksi bir x olacaktır. Eksi bir karşıya artı beş ne oldu? Artı dört oldu. Eşittir sıfır. Şimdi denkleme baktık. X kare artı m artı üçü x artı dört eşittir sıfır. Bu denklemde deltayı sıfır eşitleyeceğiz. A birdir, B eksi m artı üç, C de dört. Hadi bakalım buraya gelelim. Delta eşittir. Ee, şimdi yazalım. M artı üçün karesi. Eksiği yazmadığıma dikkat edin. Zaten karede eksi pozitif olacaktı. O yüzden yazmadım. dört çarpı A bir C de dört eşit olmalı sıfıra. Şu on altıyı karşıya atıyorum. M artı üçün karesi eşittir on altı. Buradan M artı üç dört olabilir. M artı üç eksi dört olabilir. Soru şu, neyin karesi on altıdır? dördün ya da eksi dördün. Buradan M bir olabilir. M eşittir eksi yedi olabilir. Toplamlarını soruyordu. Toplamları eksi altı olacaktır. Y eşittir x kare eksi m artı bir, x artı üç parabolü ile y eşittir eksi x eksi iki doğrusunun ortak noktaları olmadığına göre m'nin alacağı tam sayı değerleri hemen anladınız. Delta küçük olmalı sıfırda. O sıfırdan buradan x kare eksi m artı bir x artı üç eşittir eksi x eksi ikiye. Şimdi buradan e, eksi bir yani eksi x karşıya artı x olarak geçecek. Yani artı bir. Buradan ise bakın m artı bir x artı x artı üç eksi iki daha karşıya artı geçti. Artı beş eşittir e, sıfır. Şimdi şurayı gene eksi parantezine almak zorundayım. Burası eksi, burası artı. Yani şurası şöyle olacak.
Eksi m, kısaca söyleyeyim isterseniz, belki çoğunuz kafadan yaptınız. Eksi m eksi bir x olarak açıldığını farz edelim. Burada artı bir x birbirini götürecek. Yani buradan sadece eksi mx kalacak. Artı beş eşittir sıfır. Buradan delta'ya bakalım. B kare eksi dört A C'den m'nin karesi eksi dört çarpı beş. A dediğim x karenin, B dediğim e, x'in, C dediğim de sabit sayı. Bu diyor ki sıfırdan küçük olmalıdır. Peki, o zaman m kare küçük olmalıdır yirmiden. Şimdi soru şu. Karesi yirmiden küçük olan tam sayılar nelerdir? E, dört diyebiliriz, on altı çünkü. üç diyebiliriz, iki, bir, sıfır. Başka neler var? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir. Karesi başka yirmiden küçük olan bir tam sayı yok. Bunların toplamını soruyor. Bunların hepsi birbirini nötrlüyor gördüğünüz gibi. Toplamlarına sıfır diyebiliyorum. Hadi bakalım yeni soruya geçelim. Şimdi diyor ki y eşittir iki x kare eksi x artı üç parabolünün y eşittir üç x eksi iki doğrusuna en yakın noktanın e, ordinatı kaçtır? Şimdi e, burada şekille göstermeye çalışacağım. Şimdi diyelim ki bu bizim e, bize verilen y eşittir e, üç x eksi iki doğrusu ve parabolümüz de y eşittir iki x kare e, eksi üç pardon eksi x artı üç parabolü. Şimdi biz buna en yakın noktayı bulabilmek için e, kendi doğrumuza paralel bir doğru çiziyoruz. Bu ikincisi bizim çizdiğimiz ve diğerine, ilk verilene paralel bir doğru. Bunun denklemini de y eşittir üç x artı e, c gibi bir sayı verebilirim. C özel bir sayı, ne diyelim burada? Mesela p gibi bir şey kullanalım. Şimdi bu neden böyle olduğunu size yine kitabınızdan bir örnekle açıklayayım. Ondan sonra sorumuza dönelim. Şimdi kitabımıza baktığımızda y eşittir iki x, y eşittir iki x artı üç, y eşittir iki x eksi bir. Bu doğruların dikkat ederseniz bunların hepsinin eğimleri eşit, yani paralel doğrular ve buradaki artı üç ve eksi üç zaten y eksenini kestiği noktalardı. O yüzden biz paralel doğruları çizerken sadece e, buradaki katsayılarının değiştiğini hatırlamalıyız. Hadi o zaman sorumuza dönelim.
O zaman buradaki iki denklemin ortak çözümünü yapalım. Çünkü bu ikisi tek noktada kesişiyor, onu biliyoruz. iki x kare eksi x artı üç eşittir üç x artı p. Haydi bakayım, iki x kare, üç x'i bu tarafa geçirdim. Artı eksi dört x artı üç eksi p eşittir sıfır denkleminde ne yapacağım? Delta'yı sıfıra eşitleyeceğim. Çünkü tek noktada kesişiyor. Teğet geçiyor yani. E, b kare eksi dört a c yani dördün karesi, eksi yazmasam olur zaten karesi alınacak. dört çarpı iki çarpı üç eksi p eşittir sıfıra. on altı. Bunu bu tarafa alayım şu eksilileri. sekiz çarpı üç eksi p olarak diğer tarafa aldım. Sadeleştirelim. Buradan p'yi bir olarak buldum. Şimdi o zaman yerine yazayım. Ee, doğrumuz y eşittir üç x artı bir oldu. Tekrar aynı işlemleri yaparsam iki x kare eksi x artı üç eşittir. Çünkü ortak çözümle ortak noktalarını bulmak istiyorum. üç x artı bire. O zaman iki x kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır. iki parantezine alırsam x kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır. Ve ne görüyoruz burası? X artı birin karesi eşittir sıfır. E, buradan da x artı bir eşit olmalı sıfıra. X eşittir eksi bir. Apsisini bulduk. Eksi bir. Ordinatını bulmak için x yerine eksi bir koyalım. Hangi denklemde isterseniz. üç x artı bir denkleminde x gördüğümüz yere eksi bir koyarsak ne çıktı? Eksi, bir dakika oraya bir daha bir bakalım. Evet, hatayı bulduk. Burası neymiş? Artı bir değil, eksi bir. Hemen siliyorum. Burası eksi birin karesi oluyor. Buradan x eksi bir eşittir sıfır. X eşittir bir. O zaman burası artı bir ve yine burası artı bir olacağından sonucumuz dört olacak. Yani neymiş noktamız? bire dört. Son sorumuzda içerisinde bir sürü bilgi olan bir soru seçtim. Ama pek çok şeyi hatırlamış olacaksınız. İyi yönden bakalım. Şimdi ve parabolün ve doğrunun denklemleri yok ama geçtiği noktalar var. Hemen eski bilgilerimizden, eski videolarımızdan gösterdiğim bilgileri bir tekrar edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi parabolün eksenleri kestiği noktalar verilmiş. Hangi formülden buluyorduk? X eksi x bir çarpı x eksi x iki.
Şimdi buradan y eşittir a çarpı x'i kestiği yerler eksi iki ve dört. Buraya eksi iki, buraya dördü yerleştirdiğimizde burası x artı iki, burası x eksi dört oldu. A'yı nereden bulacağız? Tabii ki buradan kullanmadığımız sıfıra sekiz noktasını kullanacağız. Y yerine sıfır, a çarpı x yerine sıfır yazarsam a'yı buradan eksi bir olarak buldum. Öyleyse denklemi şöyle bir temize çekelim. Eksi bir çarpı x artı iki, x eksi dört ve hepsini çarptığımda çıkan e, denklemim eksi x kare artı iki x e, artı sekiz olacak. Şimdi geldik şu doğrunun denklemine. E, size bir formül vermiştim. O da şuydu. Eğer eksenleri kestiği noktaları biliyorsak, mesela x eksenini A'da, y eksenini B'de kessin diyelim ki. Bunun formülü x bölü x'i kestiği yer, y bölü y'yi kestiği yer arada artı eşittir bir. Burada gördüğünüz gibi eksenleri kestiği noktaları vermiş. O zaman x bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir bir. Buradan da denklemi payda eşitleyip düzenlediğimizde iki artı x şekline gelecektir. İşlemi size bıraktım süreyi uzatmamak adına. Şimdi elimde iki tane denklem. Ne yapmalıyım? Eşitlemeliyim. Hadi bakalım. Eksi x kare artı iki x artı sekiz eşittir. Şöyle başa bir yazalım da yerimiz olsun. Eksi x kare artı iki x artı sekiz eşittir iki artı x'e. Buradan e, bu sefer bu tarafa taşıyalım. X kare e, eksi x eksi altı eşittir sıfıra. X kareyi pozitif yapmak için hepsini bu tarafa taşıdım. Şimdi köklerine bakalım. X, x eksi üçe artı iki. Demek ki x eksi üç ve x artı ikinin çarpımı eşittir sıfıra. Buradan x eşittir üç, x eşittir eksi iki. Şimdi B noktasını soruyordu ve gördüğünüz gibi pozitif yerde. O yüzden üç olacak bunun apsisi. Eksi iki zaten burası. Şimdi y'sini de bulabilmek için birini de yerine koyalım, bunu da yerine koyalım. iki artı üçten ordinatı da beş oldu. Apsis ve ordinatının toplamını istiyordu. üç artı beşten sekiz. Evet. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. E, yorumlarınızı e, yazmayı unutmayın ve e, videoları dinledikten sonra bir kere de durdurup kendiniz çözmeyi mutlaka deneyin. Hepinize başarılar.